Türkiye'nin yerli uydusu İ M C bu sabah saat dokuz kırk yedide Amerika Birleşik Devletleri'nde bulunan Vandenberg Uzay Kuvvetleri Üssü'nden yörüngesine fırlatıldı. Daha önce fırlatılması üç kez ertelenen uydu artık altı yüz seksen kilometre irtifada güneşe eş zamanlı yörüngede konumlanacak ve tasarım görev ömrü olan beş yıl boyunca hedef teşhis, tespit, doğal afet, tarımsal uygulamalar gibi birçok alanda ülkeye stratejik kabiliyetler kazandıracak. Detaylar için izlemeye devam edin. Türkiye'nin yerli uydusu İ M C bu sabah düzenlenen törenle canlı yayında fırlatıldı. İ M C'nin uzay yolculuğunun başladığı sıralarda video mesajı yayınlanan Cumhurbaşkanı Erdoğan, yerli uydunun Türkiye'ye stratejik kabiliyetler kazandıracağını, görüntü çözünürlüğü, haberleşme hızı ve manevra kabiliyeti açısından Türkiye'nin en gelişmiş yer gözlem uydusu olacağını söyledi. Yani dünyanın her yerinden de görüntüler elde edecek. İ M C ile birlikte yine TÜBİTAK Uzay tarafından geliştirilen görüntüleme uydusu AKUP, Aselsan ve Gümüş firması işbirliğiyle üretilen görüntüleme uydusu Kılıçsat, Plan S firması tarafından üretilen nesnelerin interneti ve görüntüleme uydusu Connecta T iki nokta bir küp uyduları da aynı roket içinde uzaya fırlatılacak. Peki donanımsal olarak nasıl özelliklere sahip? Milli imkanlarla geliştirilen yer gözlem uydusu İ M C, Bilsat, Rasat ve Göktürk iki uydularından edinilen tecrübeyle donatıldı. Türkiye'de ilk kez üretilen metre altı çözünürlüğe sahip elektrooptik uydu kamerası TÜBİTAK Uzay tarafından geliştirilerek İ M C'ye entegre edildi. Teknolojik olarak kritik öneme sahip bu kamera sayesinde Türkiye'nin yüksek çözünürlüklü uydu görüntüsü ihtiyacı yerli kaynaklarla karşılanmış olacak. Elektrooptik kameranın yanı sıra uçuş bilgisayarı, elektrikli itki, yönelim ve yörünge belirleme, güç ve haberleşme alt sistemleri TÜBİTAK Uzay tarafından tasarlanıp üretildi. İ M C projesi kapsamında uçuş bilgisayarı yazılımları başta olmak üzere yönelim ve yörünge yazılımları, analiz yazılımları, yer istasyonu yazılımları da TÜBİTAK Uzay Mühendisleri tarafından geliştirildi. İ M C uydusuna TÜBİTAK U M E, manyometre ve manyetik tork çubuğu ile TÜBİTAK M A M sabit güneş paneli ile katkı sağlandı. Son olarak İ M C projesiyle elde edeceğimiz kazanımlardan da bahsedelim. Öncelikle İ M C projesinden elde edilen çıktılar Türkiye'nin gelecekte sahip olacağı yeni uyduların yapı taşını oluşturacak. Bu projeyle sahip olunan kritik uzay teknolojilerinin yanı sıra bu alanda yetişmiş insan gücü ve bilgi birikimi kazanımı da sağlanmış olacak. Proje kapsamında üretilen ekipmanların uzay tarihçesi kazanmasıyla Türkiye katma değeri yüksek sistemleri ihraç etme potansiyeli de kazanmış olacak.